Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Çok sıkıldım ya video çekmekten. Beray video çekiyor. Al bakın. <laughs>
Ya. Şimdi.
Tamam hadi sayıyorum, durun.
Soy.
Say.
Sakın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Beray.
Hayır. Ben kutudayım ama kutudayım.
Doğru.
Arkadaşlar.
Af.
Ayağa kalkın.
Ya bu da kutuda.
Allah Allah.
İkram Hasan abi, İkram Hasan da kutuda. Yeter ama ya.
Baba. Mami.
<laughs> İkram Hasan'ın korkusuna bakın arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaş yapma.
<laughs> Bu arada herkes video çekiyor.
Birinci ben. Yaşam. Arkadaşlar.
Kanal, kanallarından izlemeyi unutmayın.
Yaşam
Beray kutuda mısın?
Ay evet.
<laughs>
Ve yaşam.
Ya sürünüyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Sürünüyor.
Musa deli hayvanımız var.
Bir dakika. Silah nerede? Sniper nerede?
Minnoş.
Sniper nerede? Abi sniper nerede?
Ben
Aa, buldum sniper'ı.
yavaş yavaş ilerliyorum. Arkadaşlar göstereceğim. İkra nerede?
Ben de Beroş'u göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün bugün ayağa kalkanı vuruyoruz.
Arkadaşlar. Gördünüz mü İkra? Ay tövbe.
Ben buradayım.
Ben ayağa kalkacağız biz.
<laughs>
Beni bir saattir göremedin mi?
Ölü mü kalacağız?
Şuradayım ben. Şurada.
Tamam, kutuda saklanır.
Ölü mü kalacağız? Ben de benim altı dakika olmuş benim çekeli ya.
Evet arkadaşlar.
Bakayım. Oo evet.
Bak altı dakika yaptım ben.
Benim dört.
Ben de ben part iki yaptım.
Musa ayağa kalkmayacağız mecburen arkadaşlar.
Ben part iki yaptım.
İki dakika oldu ben çekeli.
Ben part iki yaptım.
Benimki altı dakika kırk saniye.
Benimki dört.
Dibi dibi de.
<laughs> Yaşamın Yaşamın telefonundan silah çektim.
Arkadaşlar burada kaçıncı sınıfsınız yorumlara yazın. Küçük fare.
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar burada ben de boğa burcuyum, haberiniz olsun. Sinirliyim.
Ben de Aslan Burcu'yum.
Ben de kova.
Ben de Aslan Burcu'yum.
Ben de kova.
İkizler. Kova.
İkra'yla Yaşar'ım kova.
Bir de ikizlerim ben, unutmayın arkadaşlar. Benim adım İkra.
Benim adım da Beray. Aa!
Evet arkadaşlar, şimdi resmi çizeceğim.
Yerim ben seni. Yaşarım.
A B N O Musa Yusuf.
Gelme. Evet burada
<laughs>
Tövbe. Cadı. Musa. Ebe.
Gelin gidelim arkadaşlar.
Baba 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 bakın ben.
Çekmeye başladım. Sürem bitti. Rainbow frends. Ucuz koldurdum.
Ay.
Bula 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 bula. Bula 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 bula.
Abi ya.
Bula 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 bula. Bula bula. Bak bunun adı Yaşişko arkadaşlar.
Fake atmaya çalışıyorlar.
Bunun adı Yaşişko.
Bu arada ben ben
Adı da İkroşko yani İkram.
ben videoyu başlatalı üç dakika falan oldu.
Yaşamın adı da Yaşam. Yaşişko.
Ya.
Buloşko.
Aa, yakaladım seni.
Buleşko. Yakaladım canım benim.
Arkadaşlar ben bu videoyu şu anda şu anlık durduracağım.
Bak şimdi buradayım.
Niye?
Yoksa ben ölürüm. Arkadaşlar bir şey yapıp geliyorum.
Tamam arkadaşım.
Hedefime ulaşacağım.
Evet.
Yaşişko.
Burada geziyorum. Üç kişi bir yan yana.
Yaşiş, yaşam yani. Videom güzel oldu.
Selam.
Dın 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 dın.
Burada sniper'lımız var. Sniper. Adı.
Abi hala video çekiyorum. İnanılmaz. Bu video on dört dakika falan olabilir arkadaşlar.
Hemen gidiyorum.
Özür dileriz. Çok uzun olabilir yani. Sniper'ımı buraya koyuyorum. Kumandayı alıyorum. İzliyorum.
Ay, kırmızıdan basıyoruz.
Kırmızıya basıyorum. Sanırım yanlış kır.
Yaşam evi olacakmış. Duyuru yaşam evi olacakmış.
Yaşam ebe olacakmış.
Bakın Yaşişko'yu göstereyim size.
Yaşam yaşam olacak.
Durun bir yüzünü.
Evet arkadaşlar, bu sayıyor. Bu sayıyor.
Evet arkadaşlar hep kapanıyor.
Musa.
Hep.
Musa. Dur.
Hadi şimdi sayıyorum, yirmiye kadar saklanın.
Bizim sınıfta da Musa Mert diye birisi var.
yirmiye kadar sayıyorum,
Musa Mert.
Teşekkür ederim.
saklanın.
Kardeş, kar.
iki, üç, dört, beş, altı.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Şuraya saklanayım yeter ya. Zaten kutuda olabiliyoruz. Şurada şey var.
Silahı nereye koydunuz bu arada?
Silahı ben şuraya koydum.
Silah olmasın ya. Bence silah olmasın.
Ne olması ya?
Aa.
Hey, sniper'la vurma.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz bu arada.
Ay saklayayım. Evet arkadaşlar onlar da geldi.
Bakın. Yüzümü göstereyim hatta.
Bu arada ben videoyu çekeli beş dakika falan oldu. Vallahi de beş dakika.
Benimki on dakika.
Ben kaç tane?
Benimki üç tane video sonra.
Aa, İkram Hasan'la karşılaştık.
Ne yapıyorsun?
Şimdi durdurmayabilirim.
Ayağa kalkmıyorum. Silah az bir arkadaşlara tut.
Birazcık ayağa kalkayım.
Arkadaşlara tut.
Allah.